Merhaba arkadaşlar. Ee, video çekmiştim üç bin kupa olacağım diye. Ama videoya bir baktım. Video anında gitmiş. Short'u açacaktım. Ama olmadı. üç bin kupa oldum. Bakın. üç bin kupayım artık. Hani üç bin bir. Öyle kastım. Video dışında kasmıştım. Aşamalı üç oldum. Yeni karakterim Bo oldu. Bo geldi yeni karakter olarak. Nerede? Şunu yirmi birden çıkartalım. Heh. İşte Bo geldi. Ben şimdi Tara'yı açıyorum. Tara'dan sonra efsanevi gelebilir yani. Bence öyle efsanevi gelecek. Bakalım. Heh. Aa evet, efsanevi geliyor ya. Hangisini alayım, yorumlara yazmayı unutmayın. Leon'u alacağım ama Spike de güzel. Crow'u sonra alırım ben ya. Kas falan var. Sandy var. Ama ben şey alacağım, Leon alacağım. Aa, markette yine ücretsiz şeyler var. Şeydir ya. Of. Neydi şeyin hiper şarjı işte. İstersem D J bunu alabilirim. Ama Frank çok kullanmıyorum. Şu an hoparlör, az önce hoparlörleri birazcık elim girmiş olabilir. Aslında yerine bunu alabilirdim. Ama boş ver.
Mister Bat says hi.
Buna gireceğim. Aldım. Hem de arkadaşlar size bir şey göstereyim. üç bin kupa olmadan önceki maçımı izleteceğim. Tabi izletirse. İzletmiyor. dört yüz kupaya ulaştığında. Nasıl dört yüz? Maç tekrar. Neyse arkadaşlar, tekrar olmuyor nedense. Ya dört bin kupa ya dört yüz diyor ama bence dört bin kupa. Bu dört bin kupa olmak için kaç kere birinci olmam lazım tek hesaplaşmada düşünüyorum.
on kere oynuyor. yüz. Arkadaşlar yüz maç yaparsak en fazla dört bin olur. Neyse girelim maçımıza. Hah. Şu an şarjda oynuyorum. Şarjım çok hızlı oluyor. Annemin şarjı çok hızlı.
Hey, show some respect.
Gel bakayım. Kaçtı. Aha orada. Vurmaya çalışıyor. Gel. Aha. Gel bakayım bas. Hayır ulti kasıyor ya. Adam ölümüne uçtu. Kolay ya. Es. Abi ya Frank olmaz. Frank Song tutar ya. Dın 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 dın. Abi biri piri açmış. Sesini duydum. Ah! Ah Frank tutar ya, beni kurtardı. Takım olduk. Abi ya adam benim, benim için kendini attı ya. Şarjım çok hızlı oluyor. En son on altıydı şarjım. Neyse. Ay maç yeni girdi.
You made a big mistake.
Aha bir tane daha Darryl geldi. Oğlum ben de takım olun. Yapamıyorum ki. Uzak dur. Adam hem arkadaş yapıyor hem satıyor. Böyle bir insan yok ya. Çok sıcak. Evde biri var. Herhalde.
Let's play. You made a big mistake.
Ay adam öyle bir şey yaptı ki. Sekizinci oldum inşallah. Abi ya. Oh, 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 oh.
Mister Bat wants to play.
What the?
You made a
Ya git kardeşim. Hem adam beni uzaklaştırıyor hem dibime giriyor. Böyle şey yok. Öldürelim. Önümüze gelene bir tekme. Önüme gelene bir tekme. Önüme gelene bir tekme. Uy adam
Hey, show some respect. Can't touch this.
Cool it. Double trouble!
Ay. Çok iyi oynuyorum lan. Nani? Nani mi var? Ay burada herkes ölmüş. Çatır çatır.
Brilliant, Phoebe!
Aha Frank tutar ya.
Cool it!
Abi adamın sıfır yükü var. <gasps> Adamla oyun oynuyordum sadece. yirmi beş rank yapalım bu bölümde ya.
Bunun pek hoşuma gittiğini söyleyemem. Yaptığı şey yüzünden keçiler zarar görebilirdi. Bu konuda ailenle konuşmam gerekecek. Umarım sınava hazırsın.
Ya nasıl oluyor bazen? Jesse. O benim oldu. O benimdi. Yes.
Hey, show some respect!
Hadi atla. Hadi Edgar. Atla. Hadi. Nerede lan? Atlasana kardeşim, bir yerdeydin. Boş ver. Tın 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 tın. Ortadayım. Of Jesse of.
Hey, show some respect!
Merhabalar, ismim İbrahim.
Mister Bat says hi. Konnichiwa!
Ay tek attım. beş bin vurdum Godzilla.
I love you, Mister Bat.
yirmi iki oluyor. Halamın telefonunda Shelly on bir seviyeydi. Ben de almıştım. Hiper şarj.
Geri kalanlara gelince itiraf etmeliyim, başarınız beni gerçekten çok etkiledi. Ama tek bir şampiyonumuz var.
Gather up!
Ve o Ve gel, gel de ödülünü al bakalım.
Watch it, nerd!
Bunu hak ettin.
Oh my gosh!
Abi ya oyunum dondu ya. Of.
Somebody order a knuckle sandwich?
Abi adama bak. Of oyunum donuyor. Allah. Allah ekber oyunum donuyor. Allah'ım ya. Aha iki tane adam. Aha adamı da yürü. Döverim ben. Kolaydı. Şunu da yok edelim. Hasret gidiyoruz. Gidelim. Aa görüşürüz. Vuruyorum. Adam gaza atıyorum adam. Abi gaza gitsen. Görüşürüz. Oha ya. Görüşürüz adamım.
Biz bunlardan bir tanesini sizler için.
Ve yirmi iki rank yaptım Allah'a şükür.
Wants to play.
Evet. on beş dakikalık videomuz var. Oldu doğrusu. Mortis'imiz falan var. Bazımız var.
Not so tough now, are you?
En sevmediğim karakter bu yani. Kullanmıyorum.
Primate power! I'm going bananas! Kaboom, Mike! Michael Truffleman!
Do this if I wanted to. Then do it! Giant truck!
Seviyorum be. Ben spor üstüyü almak istiyorum.
Better run back to your parents.
Özel alaşağı bile var. Bekle bir dakika. Kostüm orada. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar. Özel ses, özel kaplama, özel aşağı, özel rozet paketi, oyuncu simgesi ve sprey. Ve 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 burada bitireceğiz.
Nice headshot.
Arkadaşlar bakın. Bunu eski eskiden oynayanlar bilir. Abi Rock yıldızı da güzel. Ama lütfen kapatalım ya. Kullanmıyorum. Ama Rock yıldızı da güzel.
Too pretty for pain.
Ve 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 sonraki videolar için beni des ay beni desteklemek desteklemek için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video beş like gelirse bir sonraki video gelecek. Yeni video atacağım. beş like gelmezse atabilirim ama yirmi dört saat içinde bu video ay bu video yirmi dört saat içinde beş like almazsa yeni video gelmiyor. Görüşürüz. Bye bye.